Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün inşallah 5. dersimizi yapacağız. İlk dersimizde namaza başlama ve niyet konusunu işlemiştik. İkinci dersimizde ihram tekbiri, adım adım artık yaklaşıyoruz. Namazımızı inşallah selam verene kadar devam edecek. Üçüncü dersimizde iftitah tekbiri, daha doğrusu iftitah dediğimiz iftitah duası veccehtu vecihiyi işlemiştik. Dördüncü dersimizde istiazeyi eûzü billahi mineşşeytanirracim demiştik. Şimdi de Fatiha'ya giriş yapacağız. Fatiha derken biz buna genel anlamda kıraat diyoruz. Kıraat konusuna şimdi girmiş olduk. Sümme yakra'ul Fatihate. Bu istiazeden sonra artık namaz kılan kişi Fatiha suresini okur. Ne zaman okur? Fi kulli rak'atin sevaen. Sevaun el imamu vel me'mum vel munferidu. İsterse imam olsun, isterse imama uyan kişi olsun, isterse tek başına kılan kişi olsun, herkes artık istiadeden sonra Fatiha suresini okur. Okuması gerekiyor ki bu namazın rükünlerindendir. Namazın direklerinden bir direktir. Olmazsa olmaz. Belki istiadeyi çekmeseydik olurdu. Çünkü istiade bizim diğer dersimizde de anlattığımız gibi sünnetti. Ama Fatiha namazın en önemli rükünlerinden bir tanesidir. Dolayısıyla herkes bunu okur. Vel besmeletu ayetun minha. Besmele de Fatiha suresinin bir ayetidir. Yani onun ayeti ise o zaman Fatiha'yı okuyacağız derken o da onun bir parçası olduğu için onu da okuyacağız. Niye bunu söyledi musannıfımız rahimehullah? Bazı müçtehitlere göre Besmele'yi Kur'an-ı Kerim'den bir ayet saymıyorlar. Yani birazdan burada da gelecek. Neml suresi var mıydı bilmiyorum ama gelirse hatırlatırım. Neml suresinde innehu min Süleymane ve innehu bismillahirrahmanirrahim, o Neml suresinin içinde geçen ayet besmele haricindeki diğer besmeleleri, başta yazılan besmeleleri sadece başlangıç için, teberrük için yazıldığını söyleyen müçtehitlerimiz de var. Ama İmam-ı Şafii'ye göre, Şafii mezhebine göre Kur'an-ı Kerim'deki bütün sureler, Berae suresi yani Tevbe suresi hariç bütün surelerin başındaki besmeleler o ayet, o surelerin bir parçasıdır, bir ayetidir. Fatiha'da böyle olduğu için namaza başlarken, Fatiha'yı okurken başında Eûzü billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim dememiz gerekiyor. Çünkü Fatiha'dan bir parçadır. Ve min kulli suretin gayra bera'e, az önce söylediğimiz gibi Beraet suresi yani Tevbe suresi hariç diğer bütün surelerin bir ayetidir Besmele. Besmele bütün surelerden bir ayettir. Ve yecibu tertibuha, Fatiha suresini tertipli okumamız gerekiyor.
Tertip yani buradaki Kur'an-ı Kerim'deki geçen o 7 ayeti peş peşe. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in şeklinde tertipli olur. Şöyle olmayacak. Elhamdülillahi Rabbil alemin, ihdina sıratal müstakim, İyyâke na'budu, Malik yevmiddin şeklinde karışık olmayacak. Aynı tertip üzere okumak da farzdır. Daha ne? Ve tevalihe, peş peşe olması gerekiyor. Yani Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil alemin dedim, durdum. Kendime orada dua okuyorum, namazdayım. Ya da başka ayete geçiyorum. İnnellezîne kâlu rabbunallahu şeklinde. Sonra nerede kalmışım? Rahmanirrahim, Malik yevmiddin, durdum, başka bir şey olmayacak. Mütevali olacak. Peş peşe olacak. Araya fasıla girmeyecek. Fe in sekete fîhâ amden. Bilerek orada bir sekte yaptı. Sükût etti, durdu, düşünüyor. Ve tâle, ve o sektesi de uzadı. Fe in sekete fîhâ amden ve tâle. Uzun süre bir durdu bilerek. Ev kasura ve kasede kat'ul kıraati. Yok, kısa kesti. Yani biraz durdu ama kısa, ama niyeti nedir? Ve kasede kat'al kıraati. Kıraati kesmeyi niyetlendi. Yani dedi ki ben namazı artık okumuyorum. Kıraatı burada kesiyorum gibi düşünmüşse ev halleleha bi zikrin ev kıraatin min gayriha mimma leyse min maslahati salati. Namazın maslahatından olmayan, namazın gereklerinden olmayan bir şeyle arasını kesti veya bir zikirle kesti veya bir kıraatle kesti. Mesela namaz esnasında Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber zikir yaptı. Ya da namaz okurken Elhamdülillahi Rabbil alemin errahmanirrahim maliki yevmiddin dedi. Sonra dedi ki innellezine kalu rabbanallahu inne fi halqis semavati vel ardi falan ayetler okumaya başladı. Namazın maslahatından olmayan, gereklerinden olmayan bir şey yaparsa in kata'at kıraatuhu ve yestenifuha. Bu kişinin namazındaki kıraatı burada kesilmiş oluyor ve yestenifuha, tekrar Fatiha'yı baştan okuması gerekir. Yani namaz devam eder. Sadece kıraatı tekrarlaması gerekir. Ve in kâne min maslahati salati kete'minihi li te'mini imamihi, imamının amin demesinden ya da imamının veladdalin demesinden dolayı amin dediği için olursa, yani Fatiha'yı okuyordu. Elhamdülillahi Rahmanirrahim Maliki yevmiddin dedi. İmam da veladdalin dedi. Ne dedi orada? Malik yevmiddin'e varmıştı. Amin dedi. Orada kaldığı yerden Malik yevmiddin'den sonra devam edebilir. Bak burada namazın maslahatındandı. Namazın maslahatından olduğu için burada bir şey olmaz. Ev fethi aleyh, ya da imam orada takılmış. İnne fi halki, inne fi halki diyor. Orada imam da takılmış. İnne fi halki semavati, inne fi halki semavati demiş, orada kalmış. Oradaki me'mum de onu biliyor ne olduğunu ama daha Fatiha okuyordu. Orada Fatiha'yı durur. O imamın önünü açar. İnne fi halqis semavati vel ardi diye onun önünü açar. Ondan sonra kaldığı yerden devam ederse İzâ galate yanlış yaparsa ev sucudihi ya da imam ne yaptı? Tilavet secdesi okudu. Kur'an-ı Kerim'de 14 yerde tilavet secdesi var. Mümin ne yapıyordu? Fatiha'yı okurken birden imam tilavet secdesi okup tilavete gitti. Secdeye gitti. Yani sücude gitti normal ayaktayken. Bu da gitti onunla beraber, imama uyması lazım. O da sücude gidecek. Burada ne yaptı? Fatiha'sını yarıda kesti. Bu durumda tilaveti ve nahviha buna benzer. Ev sekete ya da iki ayet arasında sekte var ya. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim şeklinde sekteli okudu. Yani iki ayet arasında durdu az bir nefes alacak kadar. Ev zekkera nesyen ya da imam unutmuştu. Ne okuduğunu bilmiyor. Durdu orada düşünüyor imam. Ona hatırlattı. Lem tenkati. Bu durumda Fatiha'sı kesilmez. Demek ki namazın maslahatından olan bir şey. Mesela Fatiha arasında durdu. İmam unuttu, ona hatırlattı. Ya da sehiv secdesi yapması gerekiyordu. Ya da imam aladdalin dedi, ona amin dedi. Bu durumlardaki Fatiha'nın arasını bölerse bunlar namazın gereklerinden, maslahatından olduğu için namazı, Fatiha'sı kesilmez. Ama bunların dışında keyfe keder adam durdu düşünüyor. Ya da işte valaddalin yapmadığı halde kendi kendine orada tesbiha başladı falan. Keyfe keder yaparsa kıraatı kesilmiş olur. Aziz kardeşlerim, kıraat konusu çok uzun olduğu için burada kıraatle ilgili burada kalalım. İnşallah bir sonraki dersimizde kıraatte kaldığımız yerden devam edelim. Sağ olun, var olun, hoşça kalın.